Arkadaşlar bugün sizlerle yeni videomuzda karşınızdayız. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız bugün. Şunları alak bir. Arkadaşlar Sandy ile oynayayım. Yorumlarda yazarsınız. Aa, Frank'in bir şey gelmiş. Bayağı da Frank'le oynamıyorum ya. Frank'le oynamak istiyorum. Biraz Frank'le oynayak arkadaşlar. Geri var arkadaşlar. Haydi kazanak. Haydi bismillah. Allah. Canım gidiyor. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Allah. Nita. Nita güzel karakter ya. Aa, Tomar 753. Arkadaşlar. Laz Ali yani. Şu Dynamite'ları sinir oluyorum arkadaşlar. Şu Dynamite olmasa ben arkadaşlar gayet iyi oynayacağım. Tamam, aldım arkadaşlar bunda. Ulti geldi. Oo. Allah. Hadi be arkadaşlar ya. Olsun ama güzel maçtı. Arkadaşlar hangi karakteri seçsek acaba? Bakalım. Bakalım. Surge'ümü seçeceğim. 10 seviye. Aha, Carl. Şu an burası daha zor öbürkünden. Arkadaşlar. Bilir misiniz? Ama ışınlandım.
Arkadaşlar biraz kupa kastık. Kupamız gayet güzel kasık. Kasık derken <laughs> arkadaşlar bir garip oldu. Arkadaşlar merak etmeyin, yakında kendimi de tanıtacağım. Böyle alırlar işte Mortis. Ezik Mortis. Ezik. Ezik Carl. Oo, seviye arttım arkadaşlar. Şu an daha da güçlü. Arttım mı arttırım oğlum. O 10 binli 9'luk Rosa. Hay ben böyle işin. Hadi be arkadaşlar. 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 Hangi karakterle oynamak istersiniz sence? Siz karar verin. Yorumlara yazın. En sevdiğiniz karakter hangisi? Nani ile oynayacağım. Nani. Yargı dağıtıcı. Retro Nani'm nerede benim? Retro benim retrom. Hadi bismillah. Arkadaşlar bugünkü videoyu da çok uzun tutmayacağım. Uğraşıyoruz bayağıdır. Sıkıntılar oldu. Bu yüzden çekemedik. Orası şuraya güzel çim dikmiş ha. Beleşe çim. Hadi be canı da gitti. Arkadaşlar şu an biraz çatışmalı oldu bayağı. Oradan Bo var. Tamam geçtik. Sıkıntı yok. Tamam onun canını biraz götürdük. Altta Nita var.
Hadi be. Öf ya. Arkadaşlar bir kere bir maç daha atacağım sizin için. Şöyle Mr. P. Mr. P sevdiğimiz karakterdir arkadaşlar. Güzel karakterdir aynı zamanda. Mr. P işaretini yapak bir. Aslında bu Mr. P değil de Ajan P desek buna daha mantıklı. O ölmüş, o ölme ihtimali var onun. Benim adım Mr. P. Allah. Tamam, dal abi adamlara. Belki 123. Onun işini bitirdim. Oho, ezik. Ezik. Arkadaşlar şu ölse keşke diyeceğim. Abi o zehrini öldü. Aha vs. Bir tane yüküm olsa keşke. Ya hak. Oh. Abi arkadaşlar adam botluk yaptı. Oo, bayağı yüksek aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda 2-3'üne gelecektir. Ve bundan dolayı görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.